Toca Hayvan Kliniğinde hayvanlara yardım ediyoruz. Oo, burası çok dolu. <laughs> Neler geldi başınıza? Küçük kedi. Hah, kulağına ne oldu? Sen yoksa kavga mı ettin? Çamur olmuş. Onu temizledim. <laughs> Önce yarayı temizlemeliyiz tabii ki. Buna pansuman denir. Biraz krem sürüyoruz. Aha, aha. Yaran kapanmak üzere. İşte bir yara bandı. <laughs> Düt düt. <laughs> Çok tatlı. Ay, kaşınıyor musun sen? Sarı kedi, ye bakalım şu balıkları. Ben de balık yemeyi çok severim. Çocuklar, siz balık yiyor musunuz? Çünkü gerçekten çok faydalı. <laughs> Ben hep yerim. Bakalım. Bir kuş, bir tavşan. Hey, tavşancık, sana ne olmuş böyle? Her yerini çizmişsin. Yaralarına göre yara bandı yapıştırıyorum. Turuncu. Aa, bir gezegen. <laughs> Çok güzel. Geçmiş olsun. Dım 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 dım. Çekirdek mi yiyorsun sen? Ve turuncu havuç. Çekirdek. Havuç. Çok faydalı havuç. Gerçekten çok severim. Kıtır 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 yerim. <laughs> Hepsini bitirdin. Ha, uykun geldi sanırım. <laughs> Uyudu bile. <laughs> Bir kurbağa var. Sana ne oldu acaba? Çok merak ettim. Bunlar ne böyle? Rak rak. <laughs> Şöyle biraz yaralarını temizleyelim. Sen yoksa mikrop mu kaptın? Aa, temiz sularda yüzmelisin. <laughs> Rak. <laughs> Çok tatlı. Kurbağa sesi yapabiliyor musunuz çocuklar? Hadi bakalım. Rak. <laughs> Çok güzel. Kelebekleri. Sen bunları mı yiyorsun? Vay be. <laughs> Ne kadar tatlı bir kurbağaydı. İyileşen hayvanların hepsi uyumaya başladı. Hey, küçük küçük bir şey var burada. Neler yuttun sen? Sinek yutmuş. Aç ağzını. Çıktı. <laughs> Bir tane çıktı. Şimdi iki. <laughs> Üçüncü sinek geliyor. <laughs> Dört. Hadi bakalım sonuncusu. Beş. Ay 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 ay. <laughs> Beşinci de yavaş yavaş çıktı. Sinekler uçarlar. <laughs> Kuşlar da öyle. Sen şimdi ne yiyeceksin bakayım? Havuç. Havuç, çilek ve başka bir meyve. Bu bir elmaya benziyor. <laughs> Lezzetli miydi? Aa, benim de canım meyve çekti. Çok severim yemeği. <laughs> Oh, bir salyangoz. Çocuklar, salyangozun hiç gördünüz mü yakından? Bunlar ne? Küçük kurtlar mı var burada? Ay, hadi çıkın bakalım. Onun yuvasında kalıyorlar. Baksanıza. Onun kabuğuna saklanmışlar. <laughs> 4 tane mavi küçük kurt. Çıkın bakalım.
<laughs> Tamamdır. Şimdi rahatladın mı? Ama karnın mı aç? Sana biraz yeşillik. Kıtır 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 yemen için. <laughs> Bir tane daha vereyim mi? Çok acıkmışsın. Hadi ye. Kıt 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 kıt. Ve bir tane elma. Çok güzel bir elma dilimi. <laughs> Evet. Ne yapıyor bakalım bu örümcek ve bir güvercin? Aa, güvercinin durumu acil mi? Aa, bakacağız. <gasps> Kanadın mı kırıldı? Onu bakalım birazcık iyileştireceğiz şimdi kanadını. Yamulmuş. Aa, uçarken belki de ağaca çarptı. Buraları da şöyle güzelce tedavi edelim. Şimdi kanat çırpmanı isteyeceğim senden. Hadi çırp. Sargı beziyle saralım. Dikkatlice. Çünkü böyle yavaş davranmalıyız. Bakar mısınız? Kanadı da beyaz, sargı bezi de beyaz. Bembeyaz. <laughs> Kar beyazı gibi. Aa, çok güzelsin güvercin. Evet, şurayı da saralım. Aha, sanırım oldu. <laughs> Oy, tamam. Dur, şu sineği yemek ister misin? Bızz, geliyor. <laughs> Tamam tamam. Oo, tek seferde bir çekirdeği yedi ve küçük meyveler. Ay, ne kadar çok acıkmışsın. Sanırım uçamadığı için yiyecek de bulamadı. <laughs> Ama ben onu doyuruyorum. Tamam tamam. Bakar mısınız? Ne kadar tatlı gagaları var. Aa, siz hangi hayvanı seversiniz? Mesela kuş mu, tavşan mı, yoksa bir örümcek mi? <laughs> Bakalım örümcek. Gelsene. Sana ne oldu ki? Aa, gözlerin... Aa, dur. Şöyle bir göz damlası damlatalım. Neden kızarmış bu göz bebekleri? He, tamam. 6 tane gözü var. Her birine birer damla damlattık. Şuna bakın. Bir sürü göz. 2 tane büyük, 4 tane küçük. Aa, sineği yakalayacak. Uy. <laughs> Yedi. Hım hım diye yedi. Çok heyecanlı bir örümcek. Aa, herkes uyuyor. <laughs> Güvercine bakın. Kaplumbağa. Burada uyumayanlar var. Gelin bakalım. Sana ne olduğunu tahmin edelim. Sizce ne olmuştur buna çocuklar? Aa, ters dönmüş tabii ki. Baksanıza, düzelmek istiyor ama kabuğundan dolayı dönemiyor. Hay, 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 ay, ay, tamam. <laughs> Dur yavaş yavaş. Uh-oh, geldi. Yeşil bir kaplumbağa. Ne kadar güzel rengi var. Ama seni döndürmek zor oldu. <laughs> Hadi şunları ye bakalım. Demek siz çiçek yiyorsunuz öyle mi? Ay, kendi gibi renklere sahip. Sarı ve yeşil. <laughs> Hepsi bitti. <laughs> Bir kuş. Ne oldu ki kuşa? Bir yumurta. Aa, bu da ne ya? Nesin sen böyle? Bu bir köstebek gibi. Ha? Dişlerin... Ay! Sen dişlerini hiç fırçalamaz mısın? Günde 2 kez en az dişlerimizi fırçalamalıyız. Ben fırçalarım. Arkadaşlar siz fırçalıyor musunuz bakayım? Oo! Ve böyle sağlıklı yiyecekler yemeliyiz. Evet. <laughs> Yeşil sebzeler çok faydalıdır. Tatlı güvercin, küçük kuş. Ayağına da yapıştı. Bu ne ya, sakız mı bu? <gasps> Sakın yerlere bu şekilde sakız atmayın arkadaşlar. Kuşlar yapışır ve uçamaz. Aa, onlara kötülük yapmış oluruz. <laughs> Elma yiyor bakın. Ne kadar güzel. Çok mutlu oldu. <laughs> Zavallı kuş oraya yapışmıştı. Yani sakızı kim attıysa oraya doğru bir davranış değil. Yakala. <laughs> Şimdi yakala. Ye bakayım. <laughs> Hepsini yedi. Küçücük ama bir sürü şey yedi. Ha, bir yumurta mı? Bu ne? Sen tatlı bir hayvansın. Yumuşacıksın. Ne oldu, kaşınıyor musun? <gasps> Alamaz. Gelin bakayım buraya küçük pireler. <laughs> Ay, bir tane daha. Ay. Mavi, pembe, dolu. Hey, tüylerin arasında yaşamaya başlamışlar. Bu da onu kaşındırmış. Tamam. Hepsini topladım tatlı köpüş. Şimdi sana kemik bisküvi vereyim ve şu krakerleri de ye bakalım. <laughs> Tamam tamam. Acele etme. <laughs> Ne kadar güzel. Uyuyorlar. <laughs> Ama uyumayan bazıları var anlaşılan burada. Bir yumurta. <gasps> Aa, aa, parçaları çatlıyor bu yumurta. Sanırım bu yumurtanın doğma zamanı... Aa, yeşil bir yılan. Yılanlar sürünen hayvanlardır. Oo, ay, hadi ye bakalım, ye şu sinekleri. Ay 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 ay. <laughs> Hepsini yedi. Çok acıkmışsın. Aa, uyudu bebek yılan. <laughs> Tamam. Küçük fare ve bir civciv. Aa, bu civcivin başına ne olmuş? Buz torbası koyalım. Şişmiş ve kızarmış. Ay, onu saracağız. Yoksa sen bir yerden mi düştün? Aa, dikkat etmelisin. <laughs> Tamam gel seni doyuralım. Hadi ye bunları. Hepsini bitir. Bitir. <laughs> Tamam. Oo, seni tatlı civciv. Çok güzelsin ya. Sapsarı. <laughs> Farecik. Aa, bir dakika, bu farecikten baloncuk çıkıyor. Aa, solucan sen mi geldin? <laughs> Düğüm olmuşsun. Ay, ay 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 ay. Hah, çözdük. <laughs> Ben de seni seviyorum. <laughs> Çok tatlı gerçekten. Tamam, şu yaprağı ye bakalım. Kıtır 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 kıtır. <laughs> Çok mutlu oldu. Evet. Evet. <laughs> <laughs> Şimdi fareye bakacağım. Farecik. Sen ne yedin bakayım? Baloncuk dolu karnın. Ay patlatalım şunları. Ay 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 ay. Bunlar ne böyle? Eyvah. <laughs> Hepsini yok edeceğim. Şimdi bakalım. Aa, bu bir kraker. Şimdi yiyebilirsin işte. <laughs> Hadi krakerinin diğer parçasını da bitir. Masmavi bir fare. Çok tatlı. Dişlere bakın. <laughs> Aa, sizinle uğraşmak gerçekten çok eğlenceliydi. Hoşça kalın.